Masum dizisi yeni bölümde neler olacak? Analizimize geçmeden önce videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Şimdi analizimize geçebiliriz. Masum dizisinin son bölümünde Urmila eve komşularıyla gelip evi adeta yağma etmişti. Urmila Gopi'yi küçük düşürmeye çalışırken her şeye hazırlıklı olan Gopi herkese yemek yetiştirmeyi başarmıştı. Düğün günü geldiğinde Kinjal ortadan kaybolup saklanmıştı. Gopi onun yokluğunu fark edip Ahem'e durumu anlatmıştı. Ahem Mani'yi gelin olarak göstermesini isteyip Kinjal'i getirmeye gitmişti. Daha sonra Ahem tam vaktinde Kinjal'i bulup eve getirmeyi başarmıştı. Ahem'in Kinjal'i getirmesiyle nikah için hiçbir engel kalmamıştır. Kinjal isteksiz bir şekilde Daval ile evlendirilir. Nikah bittiğinde Kinjal evden ayrılırken Kokila ona eşlik etmeyip odasına çekilir. Kinjal de onunla bir şey konuşmak için peşinden gider. Kinjal Kokila'yı yakalayıp artık gidiyorum diye başlar. Ardından anılarını hatırlatarak annesinden sevgi bekler. Kokila çok duygusallasa da belli etmez ve odadan kovar. Urmila ise Kinjal'in gelmemesinden dolayı çok endişelenip Hetal'in yanına gelir. Hetal ona bir aksilik yok, rahatla deyip onu sakinleştirir. Kinjal Gopi'nin koluna girmesiyle evden ayrılırken acı acı eve bakar. Ancak Kokila katılığını koruyup ardına bile bakmadan odasına girer. Kinjal de Urmila'nın yanına gelince Urmila Jigar'a yanaşıp bir anahtar verir. Daha sonra balonlarla süslenmiş gülünç bir skuterı işaret edip gelini bununla evimize getireceğiz der. Jigar bu gülünç skuturu görünce çok öfkelenir. Ahem ise araya girip öfkeyle benim biricik kardeşimi bu gülünç şeye bindiremezsiniz diye sitem eder. Urmila ne halt edeceğiz diye düşünürken Şirak gelir arabalardan birini seçmesini ister. Daha sonra Gopi ve Rashi'ye dönüp arabayı balonlarla süsleyin der. Urmila arabayı görünce masrafından korkar ve daha ufak bir araç yok muydu diye sorar. Daha sonra bu arabanın gelgit yaptığını gören komşularla bizlerle sürekli alay ederler der. Daha sonra onlara birkaç şey söyleyip arabayı kendilerine vermeleri için ikna eder. Şirak Kokila'yı meydanda görmeyince nerede olduğunu öğrenmeye çalışır. Ahem annesinin rahatsız olduğunu, bu yüzden erkenden odasına ayrıldığını söyler. Kinjal tam arabaya binecekken kapıda Kokila görünür. Kokila'nın kendisine veda etmek için buraya geldiğini düşünen Kinjal sevinçle arabadan ayrılır. Ancak Kokila Kinjal'ın yüzüne bile bakmayıp arabayı burada bırakın, çift scooter ile evine geri dönecek der. Kokila'nın bu kararı herkesi şaşırtmıştır. Urmila'nın da araba sevdası kursağında kalmıştır. Daha sonra Daval ile Kinjal scooter'a atlayıp oradan ayrılır.
Modi ailesi eve girer. Herkes Kokila'nın neden böyle bir şey yaptığını düşünür. Kokila meraklı gözler arasında lafa girer. Arabayı vermemekle onlara çok büyük bir iyilik yaptım. Çünkü o arabanın mazot fiyatını o aile karşılayamazdı. Aynı zamanda Kinjal'e gittiği maddi ortamın farkına varmasını ve hemen alışsın diye böyle bir şey yaptım der. Daval ile Kinjal scooter ile harabe yollardan geçip fakir bir mahalleye gelirler. Bütün komşular onları minik bir scooter ile gelirken görüp onlarla alay ederler. Biraz sonra Urmila da bir taksiyle evlerinin önüne gelir. Komşular onu durdurup araba bulamadınız mı der ve onunla dalga geçerler. Kinjal bulduğunu ortamın farkına varır ve çok üzülür. Kinjal evin önünde bekletilir, o sırada evin içi süslenir. Daha sonra Urmila Kinjal'ın koluna girer, Daval ile kalacakları odasına götürür. Kinjal gözünden yaşlar akarken oturur. Bu arada Daval bir çiçek alıp Kinjal'ın yanına gelir. Onu ağlarken görüp ona merak etme, önce birbirimizi çok iyi tanımalıyız ve sevmeliyiz der. Kinjal buna gerek yok der. Akşam olunca Kinjal yastıklarla yatağı ikiye bölüp bir tarafında uyumuştur. Daval içeri geldiğinde bunu görür. Ancak hiç sesini çıkartmadan yatağın diğer tarafında uyumaya çalışır. Sabah olunca Hetal telefonu alıp Kokila'nın yanına gelir. Telefonu ona uzatıp kızını aramak ister misin diye sorar. Kokila istemeyip telefonu geri uzatır. Bu arada Urmila ile Raşi telefonda konuşurlarken Urmila telefonu Kokila'ya vermesini ister. Raşi telefonu Kokila'ya verir. Urmila Kinjal'i çok uyuduğunu için annesine şikayet eder. Kokila bunu duyunca çok hüzünlenir. Biraz sonra ahem oraya gelir. Ahem Kinjal'in nikahını bitirdikten sonra Gopi'yi de onunla beraber göndermeliydik deyip Gopi'yi evden uzaklaştırmak ister. Masum dizisi yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Masum dizisi videosu için videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler.